Oyun günlüğü. Yemyeşil çimenlerin üzerinde oyunlar kurulurdu kardeşçe. Uzun eşek oynardık gün boyu. Kimse kimseyi üzmezdi. Sırası gelen dikkatle atlar, el değer, etek değmezdi. Her oyuna başlarken ebeyi belirlemek için ne hoş tekerlemeler sayardık. Görebilmek için en güzel rüyaları her gece portakalı soyar, başucuna koyardık. Oynarken bir yerimiz ağrısa ağlamazdık, başımız kel olur diye. Fedakarlığı öğrenirdik kovalamaca oynarken. Rüzgar olurdu arkadaşımız. Elini elimize vurup da can verirdi eşimiz. Arılarla sırdaş olur, karıncayı bile incitmezdik. Küslüğümüz biterdi, güneş kurutana kadar mendilimizi. Bestami Yazgan.